Ya bugüne kadar yaptığımız en kötü şey bu. Erkekler yok diye mi ki?
Arkadaki pankartlar. Ön tarafa alalım.
Misafirler, sayın sağlık personeli, sayın sivil toplum kuruluşları, değerli temsilcilerim, saygıdeğer hemşerilerim ve basınımızın değerli temsilcileri, Meme Kanseri Bilinçlendirme Ayı etkinlikleri çerçevesinde bizlerle olup destekleriniz için yönetim kurulu adına teşekkür ederim. Günümüzde kanser hastalığı halk sağlığını ciddi anlamda tehdit eden bir sorundur. Kanserle mücadelede en etkili yöntem kanser konusunda toplumu bilinçlendirmek ve erken tanı konusunda toplum bilincinin gelişmesini sağlamaktır. Günümüzde bu amaçla yönelik meme kanseri konusunda halkımızı bilinçlendirmek ve farkındalık yaratmak amacıyla Kanserle Savaş Daire Başkanlığı Ekim ayını meme kanseri bilinçlendirme ayı olarak belirlemiştir.
Adına müdür yardımcımız Ömer Babaoğlu'nu davet ediyorum.
Katılımcılar, değerli basın mensupları, meme kanseri ülkemizde kadınlarda en sık görülen kanser türüdür. Her 7 kadından birinde meme kanseri görülme riski vardır. Kansere bağlı ölüm nedenleri sıralamasında akciğer kanserlerinden sonra ikinci sırada yer almaktadır. Erken teşhis edildiğinde meme kanseri tedavisi mümkün olan bir kanser türüdür. Meme kanseri erken tanı sayesinde buna bağlı yol açılabilecek sorunların büyük bir bölümü çözülebilmekte, yaşam süresi ve kalitesi önemli ölçüde arttırılabilmektedir. 20 yaş üzerindeki tüm bayanlar her ay düzenli olarak kendi kendine meme muayenesi yapmalıdır. Evet, programımız.
Kanser Savaş Derneği.